Ben bu yani böyle
Elim hep tutkal oldu.
Evet.
ben canım sıkılınca gelirim.
Sürelim.
Yani ben gelebilirim.
Sayılır sayıyız.
Yani hem dinlemenizi de istiyorum bir yandan. Tuğba.
Anne.
Bu faaliyete başlamayacaktınız ama onu yapacaksanız.
Bak anne bak bana sorun değil bak.
Bu çocuklar şey yapmaz ki.
Bana sorun değil, ben dinleyebilirim.
Oy yerim.
Hem de ama yani biz gürültü yaparız diye diyoruz. Yoksa dur.
Anne.
Hı.
YouTube'a mı koyacağım?
Evet.
Ama şeylerini konuştuğumuz yerine.
Ay Tuba teyze. Tuba teyze ben alıyorum.
Konuştuklarını da koyacağım. Sen güzel anlatıyorsun ya o yüzden.
Şimdi bunu sürmüş müyüm? Sürmemişim.
Elini masaya yaklaştır biraz, masada daha rahat çek.
Evet, karar ver, nerede yapayım? Burada mı yukarıda mı?
Anne sen istediğin yerde yap.
Sessiz konuşursun bir şey olmaz. Rahatsız olursan giderim.
Ya biz çok sessiz olmayız da.
Ha, sessiz konuş.
Hı, yapıştı.
Ya Enes!
Oy, çığlık atma kardeşine.
Anne nasıl olacak?
O ablanın ama.
Anne nasıl olacak?
Yapışacak şimdi. Tuba teyze
Dur kızım.
Ha, YouTube'a mı atacaksın?
tutkalı sürdü kabına.
Tamam.
Böyle kuruyacak artık yapacak.
Ne kanalı olsun ki?
Batırma Zeranur.
Benim adım, kanalın adı benim adım.
Batırma. Anne çok batırmış.
Tamam, bir şey olmaz.
Enes.
Tamam, sakin olun. Dur kızım.
Damlayacak, damlayacak
Tuba
Kızım.
Zehra damlayacak.
Hı.
teyze nereye süreyim?
Bu tarafına.
Allah.
Düz yerine. Heh, düz yerine.
Bir tane daha sür. Tamam, daha sürme. Yeterli olabilir. Aferin, güzel yapmışsın.
O yamuk oldu biraz Zehra Nur.
Tuba teyze nasıl bunu şey yapayım?
Düz tarafını yapıştıracaksın.
Şöyle mi?
Dur tatlım.
Çok önüne çekmişsin.
Böyle yapıştıracaksın. Şimdi doğru oldu. Yapıştır. Koy koy koy. Tamam. Başka yapmayacakmışsınız ama bitti şu an kızlar.
Böyle. Böyle.
Tuba keşke ileri masada olsa, ben de daha rahat çeksem. <laughs> Görmez ki.
Arıyorum. İnsanları arıyorum.
Dur şimdi telefonu konuş.
Vallahi bir ses yapmıyorsun. Enes yaptı. Kız. Çimçime. Evet, sandalyemizin birleştirmemiz gereken birleştirdik. Kaç tane birleştirdik?
Aleykümselam. Ne yap?
Bilmiyorum ki, bunlar habire birleştiriyor.
Tamam.
İki sandalye çıkar. İkisini ayrı ayrı verirsin zaten.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İki tane olacak şekilde yapalım. Yoksa kıyamet kopar.
O
Hani benimki hani onunki olur.
Yok zaten ben o yüzden fazla aldım ondan.
Merve oldu.
Sallanan şey.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, sallanan sandalyenin ayak kısmını yapıştırıyoruz.
Ne var ne yok?
Tabii beyaz tutkal çabuk kurumuyor.
Hı.
Tutup beklemen lazım. O yüzden sabırlıca.
İyi, ben de ne yapayım?
İyiyim.
Ne yapıyoruz biz şimdi? Ay salona sandalye. Elif hep bulamışsınız.
Evet, parçaları yapıştırmaya başladık.
Ne yapsam acaba?
Ha orada
Kuruyacak yavaş yavaş. Hızlı yapılacak bir etkinlik zaten değil. Tutkal yavaş kuruyor çünkü.
Anne bunu nasıl ya?
Düşünsem, taşınsam.
Dur yapma.
Yiyeyim mi anne?
Yok hayır.
İşte bir kız cimcime. Telefonumu tutkalıyoruz.
Hı.
Anne bunları Enes yani benim teyzem açtı başka bir paketten anne.
Hı.
Bakayım nasıl açıyorsun Zehra Hanım, göster.
Taraftan.
Tamam. Şöyle bir dakika.
Anlat.
Tuğba ben yukarı çıktım.
Önce bunları
Belki Allah vermeyecek.
Elini biraz aşağı indir ama gözükmüyor. Heh, aşağıya aşağıya.
Bak şöyle.
Çatı mı?
Bak şöyle.
Heh, tamam.
bir dakika şöyle
Burada çatı yok canım.
Ben biliyorum nasıl oldu.
Allah, bir tane çıkardım. Bir tane daha göster, tam göremedim ben.
oldu. Tamam.
Ben de biliyorum.
Böyle bakın. Şöyle bunu böyle bükeceğiz şurada.
Evet, altına da yapmış bu.
Ben de biliyorum.
Heh, böyle yapacağız.
Oh tamam.
Bakın çıktı.
Bak ben de biliyorum.
Sen de göster. Bakayım. Hı.
Dur ben bir tane yeni alayım.
Tamam yap hadi bakayım, göster.
Şunu. Dur bir dakika. Şimdi bunu buradan çıkartacağım.
Yan.
Gel.
Evet, yan çevirince çıkıyormuş.
Şöyle.
Gel bakayım.
Önce bunu kopartmam lazım. Kopartmam lazım değilmiş.
Evet, sandalyemizin ayaklarını oluşturduk.
Tuba teyze al.
Çocuklar bize yardım ediyorlar. Faaliyet onların faaliyeti değil mi kızlar?
Evet.
Devamı nasıl yapacağız? Zehra beni dokunma, sallanıyorum o zaman ama.
Attı.
Bu birleşme noktası o zaman.
Çok güzel oldu. Şimdi bunlarla ben böyle bir
Attı.
çıkarmayla uğraşacağım bir daha. Bunlar faaliyet yapacağım bugün. Şunu çıkarayım da öncelik.
Yukarıda mı derse girecekmiş?
Hı hı.
<laughs> İsabet oldu. Burada olmayacak çünkü çocuklar var.
Bunların kurumasını beklemek.
Bunu yapıp böyle azıcık süreceğim. Ve bunların yüzünü oluşturacağım. Şimdi bunu böyle kuruması gerek ki.
Çok parça pinçik bir işmiş değil mi?
Yapmışlar öyle.
Bunları çıkartmayacağım. Tamamen böyle değişik oldu. Tamam.
Kız ne oldu?
Böyle
Ne yapıyorsun peçeteyle sen de? Bak bardakları içine attı, çıkaracağım diyor uğraşıyor. Gel ben çıkarayım, tamam gel. Bak kaldır bunu. Bak altından çıktılar, gördün mü? Heh.
Tuba teyze, ben bu mandalları kaldırıp bir şeyler yapabilir miyim?
Tamam.
Çocuğum burada birlikte faaliyet yapıyoruz ama.
Demirleri yapıştırabilir miyim? Şuna.
Bu düzeltme devamı artık. Bir alt kata.
Arkadaşın.
Alt kata taşındılar. <laughs> Yapacak bir şey yok.
çok silikonlar çok siliyorum.
Oğlum bütün peçeteyi heba ettin yavrum ya. Hani bunun da cici annesi, gerçek annesi, teyzesi, halası.
Evet.
Oğlum peçeteyi ver bakayım bana. Ver bu peçeteyi oğlum.
Peçeteyi kurtar, gerçekten yazık olacak.
Böyle beklesin.
Heh, alt kata taşındı.
Sen bununla yap, zile bas. Hı, bunları da al.
Şu ortadaki düzgün mü çubuk kız?
Adam oluşturacağım.
Bana mı eğreti geliyor?
Eğri.
Allah'ım ya. Cetvelle mi yapmamız lazımdı acaba?
Dokunma ekrana, dokunma.
Evet, kızlara bakalım. Kızlar ne yapıyorlar? Küçük hanımlar.
Faaliyet gene.
Aa, çok güzel faaliyet bunlar.
Bak benimki de böyle.
Evet, seninkini çekiyorum şu an. Seninki de çok güzel olmuş. Telli melli.
Ben böyle işte tahterevalli yaptım da nasıl yaptım?
Ha, sen oyuncak yapıyorsun o zaman. Ne güzel.
Bunları yapıştırdım da şöyle şey yaptım.
Evet, herkes özgün bir şekilde takılıyor.
Biraz şöyle.
Evet, sandalyemizin ayakları oluştu. Sallanan yerleri.
Evet, sürdüm.
Bakalım. Seninkini.
Bak.
Evet, harika olmuş. Bayıldım seninkine.
Ben de değişik meşhur bir şey yapıyorum ama ben de bilmiyorum artık.
Tuba oranın neresi oldu şu küçük parça?
Şuraya böyle.
Ha, oraya ayakta kalacak.
Ben de böcek yaptım.
Kız tahtadan nasıl böcek yaptın? Bakayım.
Daha bitmedi ki.
Bitince göster bakalım nasıl bir şey olacak.
Bitmek üzere.
Ben başka şeyler de yapacağım.
Ne yapacaksın?
Hı. Bakın çok değişik bir şey oldu böyle.
Bilmiyorum.
Oo, süper oldu. Çekil.
Uçak oldu uçak.
Uçağa benzedi gerçekten.
Ama daha kurusun. Allah çok bölündü şimdi. Perdelerini de yapacağım. Beyaza şu tutlarla bunları yapıştıracağım ki beyaz olsun. Üstüne.
Ekmek arası bak.
Oo, seninkini çekeceğim şimdi. Uçağımız hazır. Harika bir uçak oldu. Ekmek arasını da gösterin.
Hani ekmek arası tekrar göster.
Bak şurada iki tane. İki tane.
Allah, ekmek arası ne o? Sandviç mi yaptın? Çok güzel olmuş.
İçinde köfteli.
Yo, içinde et var.
Et var. İşte köfte de et zaten. Köfteyle ekmek.
Köfte bir de ekmek var içinde.
Ekmek zaten ekmek ekmek.
Maz mı yapışmamış mıdır? İşte bu zor yapışan bir şey. Saç kurutma makinesiyle mi çalışsaydık Allah'ım?
Köfteli.
Sandalyenin başlangıcından bitişine kadar nasıl yapıldığını anlamamız lazım. Ha, o üçlü bir şey vardı. Onu mu kuruta duracaksın?
Sırtını yaslama yeri.
Şey gibi, taht gibi. Hı, İyi aklına geldi o da.
Hı?
İyi aklına geldi dedim. O da kuruyor dursun. <laughs> Yoksa kuruyup bitmeyecek. Peçeteye neden tutkal sürüyorsun? Sandviç yapmaya mı devam ediyorsun?
Yok, ben pasta yapıyorum.
Pasta mı? Bayılırım pasta. Neyle yapıyorsun?
Çilekli pasta.
Çileklili. Eyvah, çok güzel olur o. Hı.
Bir de katlı katlı yapayım.
Katlı katlı. Kaç katlı pastan senin?
Bak.
Oo, sayamam ben şimdi onu. 1, 2, 3, 5 katlı mı olmuş? 5 katlı pasta yapıyorsun.
Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Ben de pasta yapıyorum.
Hı.
Sen neyli pasta yapıyorsun, ben çilekli.
Valla biri çikolatalı yapsa iyi olur kızlar.
Ben çikolata yapayım. Daha benim o çikolataya falan kısmı geçmiş. Ben daha boyayacağım.
Aynen.
Hem çikolata şöyle karamelli yapayım mı? Çikolata rengi yok.
Oo, karamellere bayılırım ben.
Tam karamelli yapayım.
Evet, karamel yapabilirsin.
Bak benimki de bak bu karamel.
Anne azıcık boyalayayım mı?
Bak
Karamel
Efendim?
benimkini de şöyle böyle
yapacağım da anne. Anne şu
Evet, çok güzel.
sürüyorum ya, bunlar da
boyadan alayım mı?
Hı hı.
karamel benimkiler.
Tamam, çok güzel olmuş seninki de.
Bak turuncu karamel. Allah, elhamdülillah. Ne kadar değişik bir şey çıktı.
Aa, nasıl bir boyaymış kız o? Sulu boya gibi.
Parmak boyası. Ay hep turuncu oldu.
Su mu karıştırdınız o parmak boyası? Koyu olur normalde.
Yok. Şoktan aldık da o yüzden.
Şok oldum şu an o zaman. <laughs> Şoktan aldıysan şok şok. Üste çıkmıştır belki, yağı bir şey varsa çalkalayıp da açalım bir de.
Evet şimdi.
<laughs> Şansımızı zorlayalım.
Karamelli bak.
Of, harikasın. Karamelli pasta, çilekli pasta. Sen de bir şey istiyor musun? Annesi. Sen de sipariş ver kızlara.
Anne bak, ben karamelli pasta.
Oo, buna kim değmiş? Ben mi değdim?
Anne.
Efendim?
Bak karamelli oldu.
Ben de üstüne çikolata süreyim.
Oo.
Onun üstüne kivi çilek. Bir tane de beyaz çikolata koyayım.
Kivi, çilek. Of, çok güzel beyaz çikolata. Harika olacak.
Bunlar biraz sıkıntılı, inşallah hemen kururlar.
Bir de ayak açık aralıkları yeterli mi? Şimdi buraya koyunca daha çok açman gerekirse bu sefer tutmuş ölçüp de koysan.
İşte onu ölçemedim mi?
Artık bozulsun, onu göze al, yapacak bir şey yok. Kaldır, ölç. Bak çok başka bir ölçü. Sen oraya küçük koydun ama bu büyük istiyormuş.
Biraz açık olsun.
Bayağı fark etti tu.
Beyaz yaptım biraz açık olsun diye.
İyi ki ölçtük. Hı.
Bak şimdi karamel fışkırıyor.
Allah Allah, karamelli pastalar.
Ya ben de boya yapacağım.
Tamam yap, senin de fırçan var.
Senin neyle olacak?
Ama ben mor olacağım.
Ama
Mor neyle olur? Ben
Zira bunu açar mısın?
böğürtlenli olsun, mor böğürtlen.
böğürtlenli mi olacak senin pastan?
Benim böğürtlenli çilekli.
Kızlar masayı çok sallamayın.
Tamam.
Çünkü sandalye olmuyor yoksa. Titreşime uğruyor zavallı sandalye.
Şimdi ellerim boya içinde kaldı. Şöyle azıcık mor yapayım ben de, yapacak bir şey yok artık.
Kızlar boya yaparken boyayı biraz kendimizden uzağa koymalıyız. Neden? Dökülmesin, elimiz çarpmasın diye. Bir tık kendine uzağa koy istersen canım. Bak tam elbisene değecek vaziyette. Uzaklaştır onu kendine.
Ben biraz uzaklaştım.
Dur dur bak kolunu sarıyorsun onu şöyle. Şöyle biraz uzağa koyacaksın. Heh.
Of, çok güzel oldu benimki.
Tamam.
Yıkıldı. Kulemiz yıkıldı.
Kesin benimki de güzel olacak.
Yapacak bir şey yok. Zor kuruyan bir tutkal.
Kesin.
Ben tutayım bir tanesini, sanırım öyle daha mı iyi olacak. Dur. Şunu kapatayım.
Hiç çocuklarını görmedim.
İki tane ayak kısımları zorlandık şu anda. Tekrar tekrar tutkal sürdük. Tekrar tekrar uğraşıyor arkadaşımız.
Mesela bir tanesi önü bir gelmişti ya, bir dinozor.
Kolay kolay yapışmıyor.
Bir sessiz oluyorduk, bir şey izliyorduk.
Ha. O ırmağın mı?
Biraz.
Kuruması için en son bulduğumuz yöntem. Kuruyor herkes kafasına göre. Bir şey olmaz, istediklerini yapsın.
Tuba teyze.
Efendim?
Karameller canlı olsun diye.
Ben bir tane daha almak istiyorum.
Ne almak istiyorsun?
Bir tane daha onlardan alacağım.
Aa, kendin aç ama bize bu kapalılar lazım.
Bunlardan alabilir miyim?
Al tabii al.
Ben de bir tane.
Ha, kendiniz açabilirsiniz kızlar tekrar. Sizin için almış zaten anneleriniz.
Tuba teyze, ben bir tane bunlardan açıp kullanayım.
Tamam.
Tabii ki de al.
Dur.
Bismillah, bismillah. Ya boyası gitmiş. Şöyle sileyim bunu.
Beni rahat bırakmıyorlar. Ne yapıyor?
Evet. Biraz açık renkli olsun. Çok kapalı yapmışım.
Neyle yapmışsın?
Kapalı.
Bu oturma yerini mi yapıyorsun şu an?
Sanırım.
Kendimize de sürpriz olacak.
Zehra'nı resmen bitireceksin.
Tamam vermeyeceğim. Zehroş'um o tutkal beyaz boya değil. Karıştırma o donar bak yapışınca böyle tuhaf oluyor boyaya.
Ben neden? Hatta zaten daha kullanmayacağım tutkalları. Çok oldu. Daha da
Siz ne yapıyorsunuz? Sizi de çekelim.
keşke beyaz boya olsa boyayabilirdim.
Hı?
Yok mu beyaz boya?
Ben şöyle şunu
Beyaz boya yok orada.
Ha, yapıştırmak istiyorsun.
yapıştırmak için. Böyle yapıştırmak için.
Ama sulu boya var beyaz.
Tamam. Pastan bitti mi?
Al evet.
Allah'ım bir yandan havuç yiyorlar, bir yandan ortalık karışık.
Efendim?
Evet, parçalarımızın kurumasını hala bekliyoruz. Çocuklar kendi halinde özgün çalışmalar yapıyorlar. Biri çikolatalı pasta yaptı, biri böğürtlenli yaptı derken böğürtlenli.
Böğürtlen.
Evet, bakayım neler oluyor burada.
Portakal.
O da peçetenin içine koydu, şeyin içine.
Elma. Gel bunları yiyelim.
Boyanın içine.
Kırmızı pasta benimki de.
Hadi bitirin pastalarınızı, yiyelim artık canım.
Benim bitti. Ben seni bekliyorum.
Oo, tamam.
Tuba teyzemlere götür.
Yok canım.
Yok yok. Bu bir yani bizim poşetten alıp gelmediniz mi? Alın hepsi sizin olsun. Bu da sizin olsun. O da sizin olsun. Hepsi sizin olsun.
Bunlar yorum yaparsa para kazanırız değil mi?
<laughs> Evet.
Aa.
Pastalarınızı gösterir misiniz bize? Hangileri? Onlar mı? Neli pasta yaptınız? Bir de onlar, tamam.
Buradan yiyeyim portakal.
O böğürtlenli pasta sanırım, mor. Bunlar
Bu da böğürtlendi. Şu kenarları böğürtlendi. Bu da çile.
çilek.
Sana uçak yaptım kız.
Bu da karamel.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Çok teşekkür ederiz. Pasta ikramınız için çok teşekkürler.
Kenarları.
Çok lezzetli olmuş.
Bu da böyle tek tek böğürtlenli bir tane pasta.
Ay bu kaç liraydı bu mandallar?
Önce kek yaptım böyle.
Bu mandallar kaç liraydı?
Kek yaptınız.
Sonra böğürtlenini ezdim, sürdüm
10 lira mıydı neydi?
İyiymiş değil mi?
üstüne.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Yok 5 liraydı galiba.
Çok naziksiniz.
5 lira.
Anne bak sana da yaptım.
Bu sandalye <laughs> sabah bitecek inşallah.
Aa.
Önce.
Bizi sallama, tamam mı? Masa sallanır.
Hı.
Masa sallanırsa sandalye sallanır. Yavrum yapma. <laughs> Çok riskli şeyler. Kızlar yapmayın. Durun bir dakika. <laughs> Allah'ım böyle olmuyor.
Hı.
İmdat çığlığı.
Al bu açıl bak içinden.
İmdat butonu ne tarafta?
Al. Hı, bak.
Çok diyecek izleyenler.
Bir şey olmaz. Yabancı değil onlar. <laughs> Evet.
Her yabancı değil.
Sandalye bitirmek isteyen izler, tamam mı? Ne dediğimiz önemli değil. <laughs>
Evet.
Açtım, açtım.
Sandalye videoları gel.
Bak içinde yok. Bak burada içindeki bak.
Evet. Bu oturma kısmı mı? Oturma için mi yanlara sürüyorsun?
Evet.
Ha, hadi bakalım. Sırt kısmı hazır çünkü bir tek oturma kısmı kaldı.
Evet.
Evet.
Hop birleşti. Harikasın. Çok pratik oldu. <laughs> Şimdi <laughs> ağır nefesle üflüyoruz diye kurusun diye.
Bir paket süt getirsin mi Yunus ya evden?
Kızlar.
Yoksa getirmesin mi?
Evet, bu böyle yapıştı.
Güzel.
Hadi aç sen söyle istersen bir tane şarkı.
Yok yok.
Neden?
Güzel. Sesim güzel ya, annemin güzel.
Ama anne başka bir şeye bakıyor şimdi. Sandalyeye bakıyor. Değiştirme kanalı.
Annemin sesi çok güzeldir.
Ha kanalı değiştireyim. Nasıl açacağım o zaman?
Hadi bakalım bunu nasıl tutturacağız şimdi.
Anne bir şarkı açsam öyle hemen girsem YouTube olmaz mı?
Yok.
Ne?
Olmaz.
Yatağa gireriz.
Evet, sandalyemiz inatçı çıktı.
3'te uyuruz.
Tamamlayamıyoruz.
4'te
Pes etmedik ama en sonunda.
5'te. Ben böyle üstünü boyayayım. Bek sen nasıl yaptın ya ben?
Evet, oturma yeri de yapıldı.
Evet, şimdilik burasını
Daha kuruma aşamasındayız. Bekliyoruz.
Bakalım temiz.
bunu gene sarıya boyuyorum.
Hala kımıldanıyor. Kurumadım ben diyor. Bir üfle.
Haydi bismillah.
Aa, bu da ikinci. Bak
Ay çok güzel olmuş.
Elif al.
süpürge.
Elif. Bunu da yapayım. Ama şurası sarı olsun.
Evet, sandalyeyi kim yaptı yalnız bu arada?
Benim o...
Kenar mı?
<laughs> Çocuklar açtık.
Evet.
Neyse, boyamayı onlar yapar artık.
Benim kenar sarı olsun. Benim hiç şey yapma.
Evet, sallanan sandalyemizin sırt kısmını yapıştırdık.
Mor yapma benim. Tamam mı?
Ben almadım seni.
Tutmayacak tabii ki. Dayanak koymamız lazım. Her aşamada bir dayanak yaptık.
İnşallah buraya tutkal yapmamışsındır.
Neyse. Önce bıraktık.
Siz ne yapıyorsunuz? Anlatın bakalım ne yaptığınızı.
Bu mu senin?
Neler yaptınız? Süpürge mi yaptınız? Hangi süpürgeydi?
Bu Zehra Nur'un, bunlar benim.
Çok güzel olmuş. Ama biraz daha peçeteleyeceğim. Elif peçete al. Tutkal alabilir miyiz? Şöyle şuradan.
Alabilirsiniz kızlar. Sırt kısmını tekrar tekrar deniyoruz çünkü kurumamış yeri küçülmedi.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yapışır iyice.
Yapışır yapışır. Evet, sandalyemizin sırt kısmı da kurudu. Şu an destekle tutturduk. Sabahleyin tamamen bitmiş olacak. Bizim gibi çok zorlanmak istemiyorsanız bunu sıcak silikonla mutlaka yapmalısınız. Çünkü beyaz tutkal çok yavaş kuruyor, bu ağaç tutkalı. Diğer tutkallarla da sanırım yapamazsınız. Beyaz tutkal olması gerekiyor ama dediğim gibi çok geç kuruyor. Sıcak silikonla yapmanızı tavsiye ediyoruz.